Bilgisayar dünyasında inovasyon, yenilik yapılmıyor diyorsanız eğer şu an bulunduğum Lenovo inovasyon etkinliğinde buna karşı gelen bir mühendislik ekibi var. Biz inovasyon yapmak için büyük çaba harcıyoruz ve benzer olmayan ürünler yapıyoruz yani çılgın bir mühendislik ekibi. Onların çılgın ürünlerinden birisini göstereceğim sizlere. Ekranı dürülebilen bir laptop bu. Ekranı dürülebilen, rollable diyoruz biz buna ve bu ekran standart olarak. Görüntü oranı tabii standart dizisi bilgisayarlardan biraz daha farklı ama alıştığımız 14-15 inç boyutunda bir ekran deneyimi var şu an karşınızda. Ama ekranımı dürer misin butonu var. Bu butona bastığınız anda ekran birden uzamaya başlıyor. Şu anda sanki aynı ekran boyutuna sahip iki tane de ekranınız varmış gibi kullanıyorsunuz. Tabii ki ekranı bölebilir. Üst kısmında farklı bir uygulamaya çalıştırabilir. Alt kısmında farklı bir uygulamaya çalıştırabilirsiniz. Bu sayede verimliliğiniz, üretkenliğiniz artıyor sevgili dostlar. Bakın şöyle yandan göstereyim üstelik düşündüğünüz kadar kalın da değil. Burada gerçekten özel bir menteşe mekanizması yapılmış ve ekran bu mekanizma çerçevesinde hareket kabiliyeti olarak çok iyi optimize edilmiş. Tekrar dönülmesini istiyorum. Ya var ya bunu Taksim Meydanı'na koyacaksın. Bir dolar karşısında ekranı dürebilirsiniz diyeceksin. Para kazansın. Bilgisayar iki günde hakkını çıkarttı. <laughs> Tekrar dürelim. Dediğim gibi şu anda Lenovo Innovation World yani Lenovo yenilik dünyasındayız ve burada daha önce başka markalarda görmediğiniz yenilikler var. Onlardan biri de işte bu dürülen ekran. Birden iki ekranınız birden oluyor ve bu sistemi çok daha etkili bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu arada arka tarafını da göstereyim. İçeride aslında sürülen, katlanan bir ekran mantığı olduğu için bir bakıma Burada panel yapısı özel ama ben tekrar dürerek standart moduna getiriyorum ve bu bilgisayarı hazır burada kimse bana bakmıyorken alıp giriyorum. Kendinize iyi bakın görüşürüz.